Her sabah aynı patikadan ormana odun toplamaya giden bir köylü vardı. Bu patika onun için bildiği, güvendiği tek yoldu. Yıllardır bu yoldan gidip gelirdi. Her ağacı, her taşı ezbere bilirdi. Ama bir sabah her şey değişti. Patikanın kenarında daha önce hiç fark etmediği eski taşlardan yapılmış bir sunak keşfetti. Üzeri yosun tutmuştu, zamana yenik düşmüş gibiydi ama taşların özenle dizildiği belliydi. Bu insan eliyle yapılmış bir yapıydı, tesadüf eseri bir araya gelmiş taş yığını değil. O günden sonra köylünün geceleri kabusa döndü. Her gece aynı rüyayı görmeye başladı. Rüyasında o taş sunağın etrafında ne oldukları belirsiz, koyu gölgeler dans ediyordu. Anlaşılmaz fısıltılar yükseliyor, sanki kadim bir dilde bir şeyler anlatıyorlardı. Gölgeler her rüyada ona biraz daha yaklaşıyor, ormanın en derinliklerinden gelen uğultu kulaklarını sağır edecek gibi oluyordu. Bu ürkütücü rüyalar haftalarca devam etti. Köylü artık gündüzleri bile ormandan korkar olmuştu. Birkaç hafta sonra köylü yine aynı korkuyla ama mecburiyetten odun toplamak için ormana gitti. O gün diğer günlerden farklıydı. Güneş battı, akşam oldu ama köylü geri dönmedi. Ailesi ve komşuları endişelenip onu aramaya çıktılar. Ellerinde fenerlerle o bildik patikayı takip ettiler. Ancak köylüden hiçbir iz yoktu. Tek bir şey buldular. O eski taş sunağın tam önünde yere saplanmış duran baltası. En tuhafı da şuydu. Sunağın etrafında ne bir boğuşma izi ne de başka bir ayak izi vardı. Sadece köylünün kendi ayak izleri sunağa doğru gidiyor ve orada bitiyordu. Sanki köylü birdenbire buharlaşmış, ormanın karanlığı tarafından yutulmuştu. O günden sonra o köyde hiç kimse ama hiç kimse o patikadan geçmeye cesaret edemedi. Ormanın o karanlık sırrı, yosunlu taş sunağın sessizliğiyle birlikte hala orada keşfedilmeyi bekliyor. Sizce köylüye ne oldu? Yorumlarda teorilerinizi bekliyorum. Bu tür gizemli hikayeler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.